Elhamdülillah bu platform her seviyede katılabilecek bir platform. Çünkü elhamdülillah metin derin, ihtiyacımız ölçüsünde de istifade edeceğiz. Hocamın okumasından şunu fark etmiş olmamız lazım. Sesler net ve keskin. Çünkü okuduğundan emin. Bu derecede biz kelimelerin sesini öyle çalışmamız lazım. Bir defa kitlediğimiz zaman onun işi bitmiştir. Pour qu'un. Bakın bu kalıp hep bu şekilde geliyor. Pour qu'un veya pour qu'une. Şu homme maskülen. Dolayısıyla onun artiklı. Bu normalde pour que. Peki şu an manaya geçebiliriz inşallah. Voici. Voici tek başına çok kullanılan bir kelime günlük hayatta da işte demek. Voici. Voici. Pour que. Şimdi bu kelime normalde pour que şu şekilde kendisinden sonra sesli bir harf olduğu için bu e düşüyor. Dolayısıyla onu e yokmuş gibi yazıyor. Ama biz bileceğiz ki bu bu yani. İki sesli yan yana gelmesin diye birini indiriyor aşağı. Öbürü de sesli ama artık kelimenin şekli kaybolmasın diye onu bırakıyorlar. Bunun şundan farkı yok. Şundan farkı yok. İçin demek. Bu da için demek. Peki farkı ne? Que edatı, dün de bahsi geçti, çivi gibi yani her yerde kullanılıyor. Bu pour que olunca topyekun bir cümle alıyor. Cümle deyince öznesi ve yüklemi olan kelime parçası diyoruz. Ama pour olunca burada yüklem barındırmıyor. Göreceğiz metnin içerisinde pour'ları görünce bakın hemen şurada. Pour un tel voyage. Böyle bir seyahat için. Fiil yok içinde. Bileceğim ki manası aynı ama için demek. Pour qu'un homme voyage dans les déserts arabes des Bédouins, il doit se référer à un chef de tribu et se placer sous sa protection. Burada kalalım. Şimdi yeni dil öğrenenler de dahil, hani belli bir kursa da gitmiş olsak fark etmiyor ama bu dilin malum dilciler dört parçaya ayırıyor. Dinleme, okuma, yazma, konuşma. Şimdi bizim bu şekilde sesli okumalarımız diğer üçünü de olumlu besliyor. Günlük olarak minimum 15 dakika, yarım saat radyo dinlemeyi de tavsiye ediyoruz. Ve bu dediklerimizin bakın şu pour que onu dinlemede fark edecek kıvama gelebiliyoruz o zaman. Bu sefer birbirini destekliyor Allah'ın izniyle. Pour qu'un homme, pour qu'un. Bakın şu sesi duyacağız. Pour qu'un homme voyage, yani bir adamın seyahat etmesi için. Bakın şu. Dans yer ifade ediyor. İçinde manası var. Le désert arabe des Bédouins. Aynı boyanın için aldığım kısım bir tamlama oluyor. Bu Bedevilerin Arap çöllerinde demek. Bu belirli çoğul takısı. Bunun önündeki bütün sıfat, isim hepsi çoğul oluyor. Bakın désert, Arabe, des Bédouins, bunların hepsinin çoğul olduğunu görüyorum. Ama şu bir bütün. Le désert arabe, Arap çölleri. Bu şekilde deniyor. Le désert arabe. Şurada ulama da yapıyor. Le désert arabe bu şekilde de gelebiliyor. Ulamalar çok dilde. Evet, bir adamın Arap çöllerinde, Bedevilerin Arap çöllerinde seyahat etmesi için bir adam dedi ya, un homme, burada bu sefer il diyor. Çünkü un homme bir adam maskülen. Dolayısıyla il dedi, elle demedi. Une femme deseydi bu sefer elle diyecek. Il doit.
Bu üçüncü tekil şahıs fiil çekimi de ona göre. Bunları dikkate alıyorum ben. Il doit se référer à un chef de tribu. Bakın bu isim tamlaması bir kabile şefi demek. Nasıl yapılıyor? Bakın burada bir şef kabilenin. De bu mana veriyor yani. Dolayısıyla bir kabile şefinin intisap etmelidir. Se référer à un, ona intisap etmek, ona bağlanmak. Doit zorunluluk ifade eden, bağlanmalıdır. Sonra e ve bağlacıydı zaten. Se placer. Se placer kendini yerleştirmek ama altına girmek demek yani. Fransızca'da refleşi fiiller var. Eylem kişinin üzerine yansıyorsa bu sefer kendisini demek bu. Se veya me veya te. Burada sous sa protection. Protection koruma demek. Bu kelime kendisi feminen bir kelime. Dolayısıyla sa geldi. Yani bu la protection. Bunu göreceğim ben her seferinde. La protection. Benim de diyeceğim zaman da bu sefer ma protection diyorum. Sa protection onun, ta protection senin, ma protection benim. Bu da altında demek. Yani onun kabile şefinin, buradaki sa onun ifade ediyor. Onun korumasının altına kendisini koyması diyor. Yani himayesi altına girmeli diyoruz biz. Ama se placer yani kendini yerleştiriyor. Afin de, bu da beraber gezer. Pour que aynı mana, eş anlamlısı. Metinlerimiz bizim akademik metinler. Allah'ın izniyle okuma sabrı gösterdiğimizde ve ısrarımızı tescillediğimizde dilin topyekün küllünü veriyor, nasip ediyor yani. Bundan emin olun. Afin de pouvoir échapper aux dangers causés par les brigands et pour subvenir à ses besoins. Devam ediyor tabii. Niye kabile şefinin koruması altına? Ona için. Ne için? Pouvoir ebilmek manası veriyor. Mastar halinde geliyor. Burada da onu görüyorum. Échapper sıyırmak, kurtarmak demek. Échapper au danger yani tehlike demek. Bu tehlikelerden kaçınabilmesi için. Hangi tehlikeler? Gerçekleştirilmiş yani sebep olunmuş. Causé. Cause tek başına sebep. Causé sebep olunmuş. Ama biz öyle demiyoruz Türkçe'de. Par les brigands. Brigand günlük hayatta bandi kullanılıyor. Bandi serseri demek, eşkıya. Brigand da onun eş anlamlısı. Yani eşkıyalar tarafından sebep olunan tehlikelerden korunabilmesi için. Devam ediyor. Bu sefer pour. Pour subvenir à ses besoins. Çekimli bir fiil değil bunlar. Bakın bu yukarıda çekimli bir fiil vardı. Burada çekimli değil. Burada mastar halinde. Ses besoins ihtiyaçlarını demek. Hemen bu s'yi görünce ben kendime dönüştürebilmem lazım. Mes besoins benim ihtiyaçlarım. Bunu böyle diyorum yani. Subvenir à beraber geziyor. Bu a prepozisyonu ona bağlı yani. Bu tedarik etmek demek. Yani ihtiyaçlarını tedarik edebilmesi için ve eşkıyaların şerrinden korunabilmesi için bir kabile şefinin himayesi altına girmelidir diyor. Çöl gerçeği bunu gerektiriyor. Evet. Sinon aksi durumda demek. Sinon şunu da göreceğim. Si diye bir kelimesi var Fransızcanın. Si yani olumsuz soruya olumlu cevap vermek. Dün gelmedin değil mi? Geldim yerine si diyorsunuz. Bitiyor iş. Arapçada da bela bunun karşılığı. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Bela. Yani ruhlar olumlu cevap veriyor. Fransızca'da da bu var. No diye bir kelimesi de var. Hayır. Ama sinon başka bir kelime. Bileşik bir kelime. Aksi durumda demek. Yani bunları yapmazsa sinon il se retrouvera tout seul, désarmé face à ses ennemis et En proie à des besoins innombrables. Şimdi ses besoins, besoin'i gördüm. İhtiyaç. Onun ihtiyaçları. Şimdi buraya geldiğimde des besoin'i görüyorum. Des prepozisi belirsiz çoğul artiklı. Des. Des besoins innombrables. Innombrables sayısız. Yani sayısız ihtiyaçlarının kurbanı. En proie à beraber geziyor. Neyin kurbanı olacak? Şu gösteriyor. Ama bu bunun parçası. Yoksa il yine un homme yani kişi. Se bu da yine retrouvera yani kendisini bulur diyor. Tout seul yapayalnız. Désarmé silahsız, teçhizatsız. Arme silah demek. Désarmé silahsız, silahsızlanmış. Face à karşı demek. Face yüz demek, face à karşı. Face à ses ennemis yani düşmanlarına karşı silahsız, tek başına ve nihayetsiz ihtiyaçların kurbanı olarak kendisini bulur. Yoksa ainsi böylece şey tarif etti. Ondan sonra aynen ainsi deux hommes, bakın un homme'u gördüm yukarıda. Bu sefer deux hommes. Niyet gözlüklerimi ben taktığımda bu okumalardan inanılmaz istifade ederim. Ben un homme'u gördüğümde nasıldı? Bakın un homme bu şekilde. Çoğul olduğunda sadece S geldiğini gördüm bakın. Bir de çoğul oluyor işte deux hommes iki olunca. Bu sefer ses de değişti ulamadan dolayı. Deux hommes, H okunmuyor, sessiz bir harf. Deux hommes okunmayanlara değil sese odaklanıyorum. Sese kaydederken de kelimelerin resmini çekiyorum. Harflerle uğraşmıyorum. Prennent fiiller çekiminden dolayı ÖNT ile biten fiiller okunmuyor asla. Burada da öyle. Şu E N an diye okuduk hep.
E harfinden yani Ö daha doğrusu Fransızca'da. Ö harfinden sonra N ya da M gelip ardından başka bir sessiz gelirse A'ya dönüşür demiştik. Ama bu ikisi aynı harf. Yani evet N harfinden sonra bir sessiz geliyor ama o sessiz aynı sessiz olunca o ses yine değişmiyor. O ses yine pren olarak kalıyor. Ona pran demiyoruz yani. Evet.
Peki, teşekkür ederim abi. Yani alır burada le désert. Almak burada yola çıkmak manasında. Yani çöle alırlar. Yani çöle çıkarlar. Deux hommes prennent le désert et partent. Partent burada da yine çoğul olduğu için fiil çekiminden dolayı bu. Yani giderler. Çıkmak, gitmek manasında partir fiili partent. Pour un tel voyage. Böyle bir seyahat için. Bu tel böyle demek. Bu çok önemli. Bazen iki tane L'de oluyor. Eril dişil kelimelerden kaynaklanan şekli değişiyor ama mana aynı. Böyle bir seyahat için iki adam ayrılır, çöle çıkarlar. L'un des deux. Bu günlük hayatta da çok kullanırım. Mesela ikisinden biri diyeceğim. Nasıl diyeceğim? L'un des deux. İkisinden biri. L'un des deux était, ulama yapılır buradan. Bakın. Était humble. L'autre arrogant. L'autre kişi manasında diğer kişi demek bu. Dünkü derste de geldi. Arrogant, iki tane sıfatım var. Zaten birinci sözde belirgin iki yol var. Onun bağlı olarak hatırlamam kolay. Bu mütevazı. Onlardan birisi mütevazı, diğeri kibirliydi. Burada était tek fiil iki tarafına geçti. Bu être fiilinin geçmiş zamanı. Dolayısıyla burayı da tekrar kullanmıyor. Onu da görüyorum. L'humble se référait à un chef. Mütevazı olan bir şefe intisap etti. Bir şefe bağlandı.
L'autre ne l'a pas fait. Diğeri yapmadı. Şimdi ne pas olumsuzluk yapan eki Fransızcanın değişik şekillere giriyor. Bazen sesliden dolayı e gizleniyor. Önemli değil ama ben bunu bu şekilde göreceğim. Ne pas, ne pas, ne pas l'a fait. Şu passé composé'nin eki a fait yaptı. Ne pas fait. Burada la onu yapmadı. Bu da inşallah zaten ilerleyen zamanlarda açılacak onlar.